Avcılar Beşiktaş Derneği Avcılar halkına sokak iftarı verdi. Dernek tarafından gerçekleştirilen iftar yemeğine halk yoğun ilgi gösterdi. İftar yemeğine Avcılar halkının yanı sıra Avcılar Belediye Başkanı Doktor Handan Toprak katıldı. Yemek öncesi Avcılar Belediye Başkanı Doktor Handan Toprak ve Avcılar Beşiktaşlı Taraftarlar Derneği Başkanı Selçuk Aydoğan Beşiktaş mikrofonuna açıklamalarda bulundu.
Avcılarlı Beşiktaşlı Taraftarlar Derneği Başkanı Selçuk Bey ve Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyorum. Böyle bir alan iftarı yaptı ve e, tüm Beşiktaş taraftarları, spor yapanları, gençleri, dernek üyeleri, mensupları ve mahallelerin de katıldığı çok güzel e, bir e, iftar e, olacağı şimdiden belli. Daha erken saatte bile çok güzel bir katılım var. Sonra çocukların böyle sevgi ve sevinç içinde olması da ayrıca bizi çok mutlu eden bir şey. Zaten spor birlikte e, sevinme, birlikte o coşkuyu yakalamanın en önemli öğelerinden birisi. Çok toplumu birbirine kaynaştıran, uzlaştıran ve onların sağlıklı birer e, yapı oluşturmasını sağlayan bir öğe. E, ve Beşiktaş Kulübü de çok köklü bir kulüp e, ve her zaman toplumumuzun her kesimini e, kucaklıyor ve her şeyde duyarlılığını gösteriyor. Spor dışında her türlü e, sosyal e, faaliyetlerin de içinde olan bir takım. Onun için çok beğeniyoruz Beşiktaş e, takımını, onların taraftarlarının tavırlarını, onların coşkusunu ve toplumsal katılımını. E, Avcılar'daki bugünkü iftarda bunun bir göstergesi. Ramazan'da birlik, beraberlik içinde e, güzel bir e, iftar sofrasını hep birlikte e, bir lokmayı bile paylaşacağız ve sevgiyi paylaşacaklar, dostluğu paylaşacaklar, birlik ve beraberliği paylaşacaklar ve buradan çok güzel bir mesaj verecek katılımcılar. Ben şimdiden emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Öncelikle e, Sayın Belediye Başkanımıza bu imkanı bize sağladığı için çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Bu bulunduğumuz alan belediyemizin baş şoförlüğü, zabıta amirliğimiz burada, baş şoförlük burada. Belediyemizin kullandığı bir alan. Bizim de alanımız olmadığı için sağ olsun belediye başkanımıza başvurduk. Seve seve bu alanı bize takdim etti. Bugün gördüğünüz gibi güzel bir kalabalık var. İftarımızın en başından sonuna kadar çok büyük destek aldık belediyemizden. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz bir aile derneğiz biliyorsunuz. İyi işler yapmaya çalışıyoruz. Burada da e, üyelerimizle, ilçemizdeki bütün sivil toplum kuruluş örgütleriyle beraber, belediyemizle beraber beş yıldır e, iyi işler yaptığımıza inanıyorum. E, emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Gelen misafirlere çok teşekkür ediyorum. Bugün burada diğer Beşiktaş dernekleri, taraftar grupları var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. E, her zaman yanımızda olan sevgili Beşiktaş T V'mize de çok teşekkür ediyorum. Son zamanlarda büyük bir atılım yaptılar. Her yere yetişmeye çalışıyorlar. E, üyelerim nezdinde size de çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.